Herkese merhaba. Ben Doktor Nagehan Erdoğ Şahin. Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları uzmanıyım. Kayseri Şehir Hastanesi'nde Sosyal Pediatri Polikliniğinde hizmet vermekteyim. Ee, öncelikle tüm annelerin ve anne adaylarının Dünya Emzirme Haftası'nı kutluyorum. Dünya Emzirme Haftası ülkemizin de içinde bulunduğu pek çok ülkede her yıl Ağustos ayının ilk haftasında kutlanmakta. Ee, bu haftanın amacı anne sütüyle beslenmenin desteklenmesi ve yaygınlaştırılması. Dünya Sağlık Örgütü başta olmak üzere çocuk sağlığı ile ilgili pek çok kurum ve kuruluş, ülkelerin sağlık bakanlıkları tüm bebeklerin ilk altı ay sadece anne sütüyle beslenmesini, altıncı aydan sonra uygun tamamlayıcı gıdalar eklenilerek emzirmenin iki yaş ve ötesine kadar sürdürülmesini destekliyorlar. Peki neden anne sütü? Çünkü bugün artık pek çok araştırma bizlere gösteriyor ki anne sütü mucizevi bir içeriğe sahip. Her annenin sütü kendi bebeğine özgü ve bebeği için en uygun kompozisyona bileşenlere sahip. Dolayısıyla da bebeğin beslenmesinde anne sütünün altın standart olduğunu biliyoruz. Anne sütünü sadece bir beslenme yöntemi olarak değerlendirmek mümkün değil. İçeriğindeki biyoaktif bileşenler, yani onlara bağışıklık elemanları diyebiliriz ve mikrobiyom içeriği sayesinde bebeğin bağırsak florasının uygun gelişmesini, bağışıklığının doğru olgunlaşmasını sağlamakta. Bu nedenle de başta solunum yolu hastalıkları olmak üzere ishalli hastalıklar ve alerjik hastalıklar gibi pek çok hastalığın önüne geçip onlar için bir kalkan oluşturmakta. Bununla beraber bazı uzun vade hastalıklara karşı da anne sütünün koruma sağladığını biliyoruz. Başta kalp damar hastalıkları olmak üzere obezite, kanserler, çocukluk çağı lösemileri ve otoimmün hastalıklar dediğimiz bir grup hastalık ki tip bir diyabet ve çölyak hastalığı sayılabilir bu hastalık grubunun içinde. Anne sütü bu hastalıklara karşı da yatkınlığı azaltmakta. Tüm bunların yanında anneler için de koruyucu etkilerinden bahsetmek mümkün. Emziren annelerin doğum sonrası depresyon riskinin daha az olduğunu ve uzun dönemde emziren annelerde bir takım kanserlerin, yumurtalık kanseri ve meme kanseri başta olmak üzere kanser riskinin azaldığı yapılan çalışmalarda gösterilmiş. Ayrıca her geçen gün yeni yapılan araştırmalar anne sütünün yeni bir mucizesini ortaya çıkarmakta. Dolayısıyla emzirmenin bir tercih değil, kanıtlanmış bir sağlık gerekliliği olduğunu vurgulamamız lazım. Hastanemiz anne bebek dostu unvanı taşıyan bir hastane. Ee, bu kapsamda da başta sosyal pediatri ve yeni doğan olmak üzere tüm birimlerimizce emzirmeyi yaygınlaştırmak ve korumak için çaba sarf ediyoruz. Bu konuda doğumdan hemen sonra ilk yarım saatte emzirmenin başlatılmasının, ilk altı ayda yalnızca anne sütüyle beslenmenin ve altıncı aydan sonra uygun tamamlayıcı gıdalar eklenilerek emzirmenin iki yaş ve ötesine kadar sürdürülmesinin önemini bu hafta münasebetiyle sizlere bir kez daha vurgulamak istiyoruz. Sevgili anneler, Bebeğinizi anne sütüyle beslemeniz hem sizin hem de çocuğunuzun sağlığı için son derece önemli. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.